Biz sabırlıyızdır. Ama sabrımızın taştığı zamanlarda oluyor ki bugün onlardan biri. Benim futbolculuğumu çoğunuz hatırlamıyorsunuzdur. Benim oynadığım takım hakemden gol yedi. Arka direğe depar atan bir hakem bizim ceza sahamızda bize gol attı. Olabilir dedik. Talihsizliktir dedik. Şerefli ikinciliklerimiz var birçok kere diğer takımlarda olmayan. Olabilir dedik ama hiçbir şey değişmiyor M H K'de. Ya biz artık yeter demek istiyoruz. Geçen hafta Rebic'in ayağına basılması var. Kırmızı kart olması lazım. Hadi dedik skor kötü, hakemin bahanesine sığınmayalım. Bugün penaltı pozisyonu var. Nedense Atilla Karaoğlan ikna olmuyor penaltı olduğuna. İki hafta önce verdiği bir penaltı var. Orada da ikna olmuyor ama e, VAR'dan ikna ediyorlar. Bu haftaki yönetim kurulunda bir talebim olacak Beşiktaş yönetiminden. Hakem istatistikçisi talebim olacak. Bunun ne olduğunu size anlatayım arkadaşlar. Bu arkadaş eski bir hakem olacak büyük ihtimalle ki en azından onların bugüne kadar bize karşı oldukları durumlarda belki bir bilgisi olabilir. Bu hakem arkadaş kim hangi maçı yönetmiş, kime sarı kart, kırmızı kart göstermiş, VAR ne kadar çağırmış, çağırmamış, bütün bu konularda bize istatistik hazırlayacak ve biz sizinle paylaşacağız. Çünkü artık şeyimiz kalmadı. Yani yapacak son şeyimiz bu. Bunu yaptığımız için de M H K adına üzgünüz. Ee, ama yeni bir tabir, hakem istatistikçisi. Aslında bunu sizin haberiniz olmadan Türkiye'de yapan bir sürü takım var. Biz şeffaf olacağız dedik. Bu konuda da sizlerle birçok konuyu paylaştığımız gibi bunda da paylaşacağız.